Sayfa 94. Ben bu zikri her namazdan sonra bir kere okuyorum. Kısasın üsttekini. Dua uzun, onu da cuma günleri bir kere okuyabiliyorum. Uzun duası altta var. Ebu Leys Semerkand Hazretleri. İmam da haktan. İmam da Dahak, İmam Dahak'a kadar isnadı var. Ben şundan, o şundan, o şundan. İmam Dahak İbni Abbas'tan. Radıyallahu anh'a rivayet ediyorum. Çok büyük fakirdir. Bu Leys. 300'lü hicri. Câ İsrafil ile Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. İsrafil aleyhisselam peygamber efendimize geldi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu acayip bir şey. İsrafil aleyhisselam az gelir. o ona söyledi ki Kun şöyle Ya Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. İşte Sübhanallah elhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahi ve alil azim. Hadede ma'alimallahu teala ve zinete ma'alimallahu teala emle ma'alimallahu teala. Bunu ben size de yaptırıyorum ara sıra Ama ezberlediniz mi bilmiyorum. Femen qaleha merraten Kim bunu bir kere söylese Yani yüz kere lüzum yok yani bir kere de bile Elli söyle yüz söyle o fazlasını Efendim zararı yok faydası var. Kütübe lehu gamsu hisal Beş haslet yazılacak ona. Kütübe mine zâkirine Allah kethîrâ Allah'a çok zikredenler var ya Kur'an-ı Kerim'de ve zâkirîn Allah kesîran ve zâkirâti addallâhu lehum mağfiraten ve ecrân azîmâ çok zikreden erkeklerle çok zikreden kadınlara Rabbim büyük bir mağfiret ve büyük bir ecir hazırladı ayetindekilere dahil oluyor onların listesine yazılıyor bir kere söyleyen ve kâne eftalâ ve nâr gece gündüz zikretmekten daha faziletli zikirler diye başlık attım sayfa 94 bir adam 24 saat uyumadan, yemeden, içmeden zikretti. 24 saat sıralı la ilahe illallah la ilahe illallah Allahu ekber Allahu ekber. Bir adam da bu deminki zikri bir kere yaptı. Hangisi daha faziletli olur? Bu bir kere yapan daha faziletli. Bu 24 saat yaptı. Yaptı ama bu dedi ki Allah'ın bildikleri kadar, tarttıkları kadar efendim ve Allah'ın bildiklerinin dolusunca ve ağırlığınca dedi. Ya bu ne oldu? 24 saati koysam buraya belli sayı çıkar. Ama Allah'ın bildiklerinde sayısız çıkar.